Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli, çok aziz ikinci sınıf talebelerimiz, online Kur'an kursumuzun Kur'an Okulu bölümünün dokuzuncu dersine hepiniz hoş geldiniz. Hemen dersimize geçiyoruz değerli kardeşlerim. Evet. Kur'an-ı Kerim'de yedinci sayfaya geldik. Hızlı okuma tekniklerini, daha nasıl hızlanırız bununla alakalı teknikleri e, ve bazı açıklamaları, yanlış uygulamaları sizlere açıkladık. E, değerli kardeşlerim, ve kronometre ile artık ölçüm yapıyoruz. E, okuduğumuz bir sayfayı bir sayfada, yani tek nefeste ayetten ayete giderek veya duraktan durağa, duraktan ayet durağına e, bu şekilde nefesimizi kullanmayı öğrenerek, nefesimizi e, ayetlere göre ayarlayarak e, okuyoruz artık inşallah e, ve kronometre ile de günlük gelişimimizi takip ediyoruz. Değerli kardeşlerim, en az on defa e, bir durak yerine kadar bir satırı veya durak yerine kadar ayetin bir bölümünü çalışmamız gerektiğini dün söylemiştim. Ee, yani bu on defa çalışma e, bizim bir ölçümüz olsun artık. E, ama on defayla yetinmeyelim. Eğer hızımızda bir gelişme yoksa bunu on iki, on üç, on beşe kadar çıkarabiliriz. Hatta yirmiye kadar çıkarabiliriz değerli kardeşlerim. Burada amacımız tek nefese durak yerine kadar indirgemek, sonra diğer parçaya geçmek. E, zaten bu şekilde çalışacağımızı daha önceki derslerimizde de söyledik. Bu dersimizde de özellikle buna vurgu yapmak istiyorum. E, Kur'an-ı Kerim'i artık okurken e, eski Elif Ba'dan direkt Kur'an'a geçtiğimizdeki şekli artık unutuyoruz. Artık onu tarihe karıştırıyoruz değerli kardeşlerim. E, heceleyerek, heceleyerek bütün sayfayı bitirmek artık yok. E, heceleme işlemini ilk defa birinci satırda, belki ilk okuyuşumuzda, birinci okuyuşumuzda yapabiliriz.
Zaten bir kere çözdükten sonra ikinci, ikinci defa hecelemeye artık gerek yok değerli kardeşlerim. Çünkü çözüm yapıldıktan sonra tek seferde okuyacağız. Sonra birleştirme tekniğiyle iki ile üçü, dört ile beşi birleştireceğiz ve en son birleştirdiğimiz öbekleri birleştirip durağa kadar tek nefeste okuyacağız. Tek nefeste durağa kadar okuduğumuzu gördüğümüzde artık ikinci parçaya çalışmak için geçebiliriz. Bunu da çalıştıktan sonra üçüncü parçaya çalışmak için geçebiliriz. Değerli kardeşlerim, böyle böyle ilmek ilmek, satır satır e, dokuyoruz, dokuma yapıyoruz. Ayetleri e, tek nefeste okuyacak seviyeye kadar, bunun da ölçüsü en az on defa e, yani çalışmak. Nasıl on defa? Mesela bir örnek göstereyim. Ve iz necceynâküm ve iz necceynâküm min ali firavne min ali firavne ve iz necceynâküm min ali firavne. Bakın gördüğünüz gibi dört veya beş defa okudu, okuduk, okuduktan sonra ancak bu seviyeye geldi. Ee, devam ediyorum. Yesûmûneküm Yesûmûneküm su'el azabi su'el azabi su'el azabi yesûmûnekum su'el azabi ee, ve iz necceynâkum min âli firavne yesûmûnekum su'el azabi. Gördüğünüz gibi dört beş defada bunları çalıştım. dört beş defa, toplamda bir on defa bir tekrar yapıldı. Bakın en az on defa diyorum. Dikkatinizi çekiyorum değerli kardeşlerim. Biraz hızlı okuyabilen belki kardeşlerimiz var. Onlar için bu şekilde bir satırı tek nefese indirgemek güzel. Sonra diğer satıra geçebilirsiniz. Bakın yüzebbihûne ebnâekum yüzebbihûne ebnâekum yüzebbihûne ebnâekum ve yestahyûne nisâekum ve yestahyûne nisâekum yüzebbihûne ebnâekum ve yestahyûne nisâekum. Bakın buraya kadar da bir ayrı bir çalışma yaptım. Ee, şimdi tek nefese durağa kadar indir e, yapabilecek miyiz? Bunun için e, birkaç deneme yapmanız lazım. Belki bu denemelerin sayısı beş on defa da olabilir değerli kardeşlerim. Yani en az on defa çalışmaktan kastımız budur. E, bir bölümü bitirmeden, yani bir satırı bitirmeden diğer satıra geçmemek. Diğer satıra geçtiğimizde de eğer e, tek ayetse, tek durak yeri ise bu sefer bu iki ta, ikisini birlikte okumaya çalışacağız. Değerli kardeşlerim, bakın bir buçuk satır, e, artık bir satırı da aşıyoruz. E, yani hedefimiz bir satırı tek nefeste. E, artık ayetleri de, uzun olan ayetleri de tek nefeste okumak için e, bir çalışmamız, bir gayretimiz olmalı. E, çünkü artık bütün Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde okumaya devam edeceğiz. E, artık e, bunu kendimizde yerleştireceğiz değerli kardeşlerim. E, bu şekilde alışkanlık kazanacağız ki hızlı okumanın, güzel okumanın, akıcı ve seri okumanın e, yolu işte budur değerli kardeşlerim. Nefesimizle duraktan durağa gitmek ve e, bir altyapı çalışmasıyla önceden çözümlemelerimizi yapmak. E, bazen lam elif, bakın burada su el, burada okunmayan elifi atlıyoruz. Veya bazen bir şedde geliyor. üç dört harfi, bakın mesela şu aşağıda görüyorsunuz. Sümmet tehas. E, buradan buraya geçiyoruz. Buradan da bakın burada lam var. E, Sümme tehaztumul icle. Sümme tehaztumul icle. Sümme tehaztumul icle. Bakın bir kere de hızlı bir şekilde okuyorum. Ama eğer altyapı çalışması yapmazsak ne olur değerli kardeşlerim? Buraya geliriz. Erba'ine leyleten thüm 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 böyle takılıp kalırız değerli kardeşlerim. Ee, yani işte ilk Elif Ba'dan Kur'an'a geçtiğimizdeki okuma şeklimizi terk edelim derken bunu kastediyorum. Böyle yerlerde thümme thüm thümmet thümmet yani geri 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 gelmek, işte bunun sebebi bir altyapı çalışması yapmadığımızdan kaynaklanıyor. Artık ayetleri alt, altyapı çalışmasıyla, birleştirme tekniğiyle, e, öbekleri sonra birleştirme tekniği ve tek nefese indirgeyip okumaya çalışarak bir ayeti bu teknikleri kullanarak artık buraya geldiğimizde böyle teklemeyeceğiz. Geri geri ikide bir dönmeyeceğiz. Çözümlemekle uğraşla, uğraşmayacağız. Çünkü önceden çözümlediğimiz için bakın thümmet tahaztumul icle, buradan da icleye geçiyoruz. E, ve böylelikle bu gördüğümüz an burası buraya kadar gelecek. Buradan buraya zaten hızlandığımızı çok iyi fark edeceğiz değerli kardeşlerim. E, bu açıklamalardan sonra e, artık bugünkü sayfamızı okumaya başlayalım değerli kardeşlerim. yedinci sayfayı tilavet edeceğiz.
Evet, ben size yine örnek olmak has, ol, olması hasebiyle kronometre ile okuyacağım. E, bugünkü okuyuşumu biraz daha seri yapmaya gayret edeceğim. Yani sizler de o noktada daha çok çalıştığınızı sizin tabi farz edeceğiz. E, bu şekilde biraz daha hızlı okumaya, e, altyapı çalışmalarımızı dediğim gibi çok iyi yapmamız lazım ki bu seri okuyuşa nefesimizi yetirebilelim. Nefesi yetirmek önemli değerli kardeşlerim. Bakın bazen bir buçuk satır, bazen iki satır. Bakın yine bir buçuk, bir. E, şöyle bir ayetleri göz gezdirelim. E, ne kadar bir satırlık. Bakın e, şu ayet yine bir satır ve izgâle diye başlayan tam iki satırlık e, bir ayet var. Hatta ayetin bir parçası durağına kadar. Değerli kardeşlerim, artık çıtayı yükseltiyoruz. İki satıra kadar nefesimizi e, bakalım tek nefes yapabilecek miyiz? Yani ayetin buradan başlayıp tığya kadar iki satır boyunca e, tek nefeste okuyabilecek miyiz? Bunu kendi okuyuşumuzda test edelim. Tabi test etmeden önce dediğim gibi ciddi bir altyapı çalışmasını yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, bu sayfamız hazır. Ee, kronometremizi de açalım. Kronometremizi de buraya aşağıya koyacağım şimdi. Evet. Kronometremiz de hazır. Evet. Kaydırma moduyla okuyacağım. Ee, hepiniz hazırsınız inşallah. Şimdi Euzu Besmele'den sonra başlatıp durduracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ.
ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli kardeşlerim, okuyuşumuzu bitirdik elhamdülillah. Tek nefeste iki satırlık ayetleri de elhamdülillah okuduk. Bir buçuk satır, bakın bu bir satır, bir buçuk satır. Dediğimiz gibi artık çıtamızı yükselteceğiz yavaş yavaş değerli kardeşlerim. E, bu şekilde bir sayfayı e, okuyacağız. E, tek nefeste ayetten ayete ve gördüğünüz gibi iki nokta yirmi beş saniyede okudum. E, dünkü okumamızla kıyas için tablomuzu açalım. Evet, tablomuz burada. Buradan yedinci sayfamızı on bir Haziran kaydımızı yapalım. iki nokta yirmi beş saniye e, hatamız olmadı çok şükür. Bakalım değerli kardeşlerim, otuz sekiz, yani bir on üç saniye kadar çok güzel e, gelişmemiz var.
Bunu kaydedeceğiz bu şekilde her gün. E, hatamızın olmaması da yani güzel. Belki beş hataydı, dört hataya, üç hataya indirdiysek gelişmemiz var. Ama üç iken beş oluyorsa bu bizim biraz gerilediğimizi, altyapı çalışmasına yeteri kadar özen göstermediğimizi veya on defa altyapı çalışmasını on defa tekrar etmenin yeterli olmadığını bize gösteriyor değerli kardeşlerim. E, bu ölçümüze göre artık e, yani yanlış yaptığımızda çok yanlışımız çıkıyorsa altyapı çalışmalarını artıralım. Bir sonraki sekizinci sayfada eğer on ise on beşe çıkaralım diye bir işaret veriyor. E, hızımız e, hızlandıysa e, o zaman iyi, on defa çalışmamız güzel. Ama hızımız geriye gidiyorsa yine o on defayı on iki, on üç veya on beşe çıkarmamıza bir işaret verecek değerli kardeşlerim. Bakın dünden beri e, sekiz Haziran'dan beri durumumuzu kontrol edelim. E, ilk okumada iki kırk altı, iki elli üç ikinci okuma biraz düne göre yavaş olmuş, yanlış olmuş. Demek ki biraz daha e, çalışmamızı artıracağız ki bir sonraki gün biraz daha iyi çalışmış olabiliriz. Ve bugün bakın yine on üç saniye daha iyi, on üç saniye daha iyi, bu şekilde devam diye, bu şekilde devam. Yani bu şekilde devamın manası e, bugünkü çalışmamızı işte kaç defaysa on iki defa mı her ayeti e, o şekilde çalışmaya devam diye e, yani çalışmamızın aynı seyriyle devam edebiliriz. Hatta geliştirmek için biraz daha fazla çalışmamız e, daha iyi olur değerli kardeşlerim. E, dediğim gibi hedefimiz günden güne bu saniyeyi beş saniye, on saniye daha hızlı bir hale iki dakikaya kadar e, indirmek değerli kardeşlerim. iki dakikaya kadar inebilirsek zaten artık e, çok rahat bir şekilde tecvid kurallarını da öğrenip to- çok rahat bir şekilde e, Kur'an-ı Kerim'i seri ve akıcı okumaya geçebiliriz değerli kardeşlerim. Hedefimiz ikiye kadar indirgemek. E, bu dokuzuncu dersimizdi. E, bu Kur'an okulunun dokuzuncu dersi. Yarın onuncu dersimiz olacak. E, yarın da iki on beş civarı bir hedefimiz olmalı e, değerli kardeşlerim. Tabii ben burada e, bazı kardeşlerimi temsilen okuyorum. Mesela bir örnek, farklı bir örnek vereceğim. Mesela bazı kardeşlerimiz şu şekilde olabilir. E, ben buradaki Kayıtları değil de şurayı mesela bugün olarak alalım. Buraya kırmızıyla yazalım, farkı görünsün. Mesela bugün dört dakika otuz saniyede okudu kardeşimiz. dört virgül yazacağız. Virgülle yazmazsak değerli kardeşlerim takvime dönüşüyor. dört virgül otuz ee, burayı bir kes diyelim. Evet. Şuraya yazalım değerli kardeşlerim. Burada bir sıkıntı oldu. Evet. Biraz daha büyütelim şöyle yazımızı. Heh. dört dakika virgül otuz saniyede okuduk diyelim bugünkü okumamız. Bugünkü okumamız şurada, şuraya yazalım. Ee, veya dört virgül yirmi yedi saniye olsun. Evet. dört virgül yirmi yedi saniye e, farz ediyoruz bugünkü okumamızın e, değeri değerli kardeşlerim dört virgül yirmi yedi saniye olsun. Evet. Ve hata sayımız beş olsun değerli kardeşlerim. E, bugünkü okumamızı böyle farz edelim. Bazı kardeşlerim için özel e, bir açıklama yapmak istiyorum. E, ne yapacak bu kardeşimiz? Bu okuyuşu e, yarın daha iyi okumak için e, çalışmasını, bugün yaptığı çalışmayı her e, satırı bir satırı veya bir ayetin parçasını duraktan durağa on defa çalıştıysa bunu on beşe çıkaracak. Yani bu çok yavaş bir okuma değerli kardeşlerim, dört dakikalarda okumak. Demek ki bu kardeşimizin çok fazla emek vermesi lazım. Belki on beş, belki yirmi defa e, altyapı çalışmasını yapması lazım. Yarınki hedefi dediğim gibi on saniye daha erkene getirmek, dört dakika on yedi saniye hatta on beş saniye hedefini koyması lazım. Bu beş hatayı da dört veya üç hataya indirmeyi hedef olarak kendine koyması lazım. Değerli kardeşlerim, işte hedef koyma bu şekilde olacak. Kendimize günden güne yeni hedefler koyacağız ve bu şekilde çalışacağız değerli kardeşlerim. Eğer on beş yirmi defa altyapı çalışmasıyla ve her ayeti tek nefeste okuyarak on beş dört nokta on beşe kendi seviyemizden on saniye daha erkene gelebiliyorsak yolumuz devam ediyor. Yani ilerlemeye devam ediyoruz, gelişmeye devam ediyoruz. İşte bunu bu şekilde kronometre ile ölçümlerde bunu görüyoruz değerli kardeşlerim. Ee, bunun e, yapılması işte bizi geliştirecek. Zaten ilk dersimizden bu yana söylediğim gibi bir şeyi geliştirmenin yolu onu ölçmek değerli kardeşlerim. İnşallah biz de bu kronometreyi bu güzel okumamıza, hızlı ve akıcı okumamıza bir vesile olarak görüyoruz. Bu şekilde ölçerek bir sonraki güne yeni bir hedef koyuyoruz kendimize ve bu şekilde çalışarak ilerliyoruz değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimizde bu kadar. Şimdi ödevimizi gösterip dersimizi sona erdiriyorum değerli kardeşlerim. Ödev yerimize bakalım. Evet, sayfa yediyi okuyacaksınız bugünkü ödevde. Tek nefeste bitirecek şekilde okumak, durak yerlerinden durak yerlerine e, görmüştük zaten sayfayı. Daha öncesinde birleştirme tekniğiyle altyapıyı hazırla. Her ayet en az on defa çalışılmalı. Bunun da örneğini gösterdim bugün değerli kardeşlerim. Ve son okuyuşumuzda Besmele'den sonra kronometre ile başlayıp tüm sayfayı ne kadar sürede okuduğumuzu ölçmek. Bu ölçümlerimizi yapıyoruz ve ölçümlerimizi günlük tarihleriyle tablomuza kaydedip kendi değerlendirmemizi yapıyoruz değerli kardeşlerim. Değerlendirmemizde e, kendi değerlendirmemizi yapmak e, ve bu değerlendirmeye göre de yarınki hedeflerimizi belirlemek. Yarın şu kadar sürede on saniye daha erken okuyacağım, şu kadar hatayı daha az yapacağım. Buna göre e, önümüzdeki sayfayı biraz daha bugün çalıştığımdan daha fazla çalışacağım gibi bu hedefler kişiden kişiye, biraz önce dört dakika yirmi yedi saniyelik okuyan bir kişi için de bir örnek gösterdim. Değişiyor değerli kardeşlerim. Bu hedeflerimizi de koyarak inşallah çalışmalarımızı yaptığımda, yaptığımızda daha güzel ve akıcı okumaya doğru ilerliyoruz. Ee, inşallah diyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim. Yarınki dersimizde görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.